Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün aklımızdaki kişileri soracağız. Ne durumdalar, ne düşünceler içerisindeler, hislerini, duygularını. Bakalım bugün kartlar bize ne söyleyecek. Başlayalım. Şöyle yapalım. Sığsın. Evet. Önce düşüncelerine bakalım. Kafasında neler geçiyor? Evet arkadaşlar, kafasından uzun zaman sonra artık acının en üst seviyesini yaşadıktan sonra kendine halen ben iyiyim rolüne bürünüp dışarıya kendisini hiçbir şey olmamış gibi gösteren düşüncelerinde de bu şekilde böyle bir insan var. Kişi duygusal olarak bayağı bir yükselişte, öyle gözüküyor. Kupaların kralı çıktı. Fakat göstermiyor. Şu an ne yaşıyorsa aklınızdaki kişiler kafasından, düşüncelerinde ne olursa olsun kendimi dışarıya göstermeyeceğim. Hangi hisler içinde olduğunu, hangi duygular içinde olduğunu, hangi düşünceler içinde olduğunu sizden bir saklama enerjisinde arkadaşlar. Sizi daha rahat görüyor, daha artık oturmuş, hayatı düzene girmiş olarak görüyor. Ve kafasından şöyle şeyler geçiyor arkadaşlar. Kafasından yeni bir aile kurmak için hızla ilerlemek istiyor. Eğer siz ayrıysanız ya da bekar da olmuş olabilirsiniz. Bunu sizinle, eğer bekarsanız karşınızdaki insan çok acılar çekmiş ve bunu sizinle deneyimlemek istiyor. Çünkü bir aile hasreti, özlemi içerisinde eğer bekarsanız ve bunu hızla yapmayı planlıyor. Ama hayır, biz evliydik, ayrıldık diyorsanız ya da ilişki içerisinde de olabilirsiniz, fark etmez. Tekrardan aileyi istiyor arkadaşlar. Kendisine bir aile istiyor. Düşüncelerinde yani çocuklarla birlikte yaşayacağı, anne, baba, akraba, geniş bir aile içerisinde, geniş bir aile kurmak ya da o ailesini, var olan, hali hazırda olan ailesini tekrar kazanmak, tekrar aile içinde olma isteği, düşünceleri var kafasında. Devam edelim. Sizin her şeyi yapabilir, her türlü potansiyele sahip olarak görüyor kafasında, öyle düşünüyor. Her sorunu çözebilen, her soruna çözüm bulan, sizi bu şekilde görüyor arkadaşlar. Yani o yapar, o eder, o şekilde. Evet, gene bir aile kartı çıktı arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bu aklınızdaki kişinin biraz ruh durumu iyi değil. Hem şeytan kartıyla hem de kılıçların dörtlüsüyle beraber yan yana çıkması bu insanın ruhsal olarak pek iyi olmadığını gösterir. Doğru kararlar veremediğini, ruhsal olarak acı içinde olduğunu gösterir şeytan kartıyla. Yani hoş bir enerjide çıkmadı. Kader çarkı arkadaşlar artık sanki bir döngünün içinde sürekli aynı şeyleri yaşıyor bu insan. Aynı yere geliyor, aynı noktaya geliyor, aynı şeyleri yaşıyor ve yaşatıyor. Onun haricinde kader çarkı aynı zamanda sizin ikinizin, beni izleyenin ve aklınızdaki kişi haricindeki sizin ikinizin iradesinin dışında gelişecek olayları gösterir. İki tane kral arkadaşlar. Kupaların kralı ve tılsımların kralı. Bu insan aslında güçlü, fakat ruhsal olarak çöküntü içerisinde şu an. Öyle söyleyeyim. Tekrardan bir aile çıktı. Bir aile isteği çıktı. Sanki bu aile sizin için oluşturulacak, kaderde var. Sizin kaderinizde böyle bir aile var gözüküyor arkadaşlar. Fakat kişinin durumu vahim. Kişinin ruhsal sağlığı hoş değil. Ya ne istediğini bilmiyor bu insan. Ya doğru kararlar veremiyor. Sürekli işte yapamam, edemem. Yani sürekli bahaneler uyduruyor. Çünkü ruhsal olarak çöküntü içerisinde arkadaşlar.
Evet, devam edelim. Ama bir aile isteğinden de vazgeçme işi var. Burada babacan, koruyup kollayan, korumak isteyen, ailesini korumak isteyen bir baba figürü çıktı arkadaşlar. Yani o aileyi tekrar istiyorum diyor. Onları koruyacağım, onları tekrar istediğini söylüyor, dile getiriyor. Ya da siz bu insanı dışarıda bıraktıysanız, yalnız bıraktıysanız ruhsal olarak çöküntüde. Siz daha iyi bir pozisyonda çıkıyorsunuz. Karşınızdaki insan da iyi fakat ruhsal olarak değil. Devam edelim. Evet arkadaşlar, kişi kendi ruh dünyasında çatışma içerisinde. Kendi kendine kavga ediyor, kendi kendine kızması var, kendi kendine kavga etmesi var. Çünkü dediğim gibi ruh olarak kendisi çatışma içerisinde arkadaşlar. Bu insan ya da kendini suçluyor, kendinin bazı şeyleri yaptığını düşünüyor. Arkadaşlar, tılsım altılısıyla denge kartı yan yana. Bu ilişki ya da evlilik, birliktelik, beraberlik sanki dengeye oturacak arkadaşlar. Kader çarkıyla birlikte sistemin size yardım etmesiyle tekrardan dengeye geleceği var burada. Alma verme dengesinin tekrar yerine geleceği. Yani hep siz veriyorsunuz ya, artık karşı tarafta size verecek. Ne aldıysa onu verecek. Bunun dengesi gelecek arkadaşlar. İlişkideki bu dengesizliğin son bulması demek. Küçük küçük adım da olsa aklınızdaki kişi. Bu arada toprak grubu ve ateş grubu çok çıkmış. Arkadaşlar ilişkinizdeki sorun dengesizlik, alma verme dengesinin olmayışı. Bu yüzden bu şekildesiniz. Hep bir taraf fazla verdiği için, yani siz de artık geriye çekilip ben buyum, ben bunu istiyorum, ben sensiz de hayatıma devam edebilirim, bu potansiyellere de sahibim dediğiniz için kişiyi yalnızlığa terk etmişsiniz. Kişi ruhsal olarak iyi hissetmiyor kendini ve kendiyle çatışıyor. Ama küçük küçük adımlarla tekrardan size gelmek, o aileyi tekrardan istemek var arkadaşlar. Çünkü sizi başarılı görüyor. Sizi tam bir aile kadını ya da aile babası olarak görüyor. Yani bu insandan anne olur, bu insandan baba olur olarak görüyor. Aslında çok da büyük şeylere sahipmiş ama ben görememişim. Aslında öyle değilmiş ama ben görememişim dediği bir süreçte. Devam edelim. Evet. Evet arkadaşlar, şimdi burada sanki ipler sizin elinizde. Beni izleyen arkadaşlarım, siz artık güç gösterisi yapıyorsunuz. Çünkü güçlü durumda olan, ipleri elinde olan kişi taraf sizsiniz bu sefer. Karşı taraf değil. Yani artık hiçbir şans vermeden ona, sanki artık siz onu artık kandıracaksınız demeyeyim ama siz strateji uygulayacaksınız onun üzerinde olası gelecekte ve şu an ve ilerisi için. Yeri gelecek belki duygularınızı göstermeyeceksiniz ya da öyle yapıyormuş gibi göstereceksiniz. Sanki burada güçlüsünüz. İçinizde bir kin var da, bir intikam enerjisi var da bunu karşıya göstermiyorsunuz. Sanki o bir gelsin, ben ona göstereceğim. Ben ona nasıl yapacağımı çok iyi biliyorum dediğinizi duyar gibiyim. Yani burada kartlar bunu gösteriyor. Yani burada cabbar, strateji uygulamak isteyen, ipleri elinde olan kişi şu an sizsiniz. Çünkü o ruhsal olarak aşağıda arkadaşlar. Siz daha güçlü, ruhsal ve fiziksel her şekilde siz daha güçlü çıkıyorsunuz kartlarda. Çünkü hiç değişime uğramamışsınız. Yani ilk başta neyseniz sonrasında da hep aynı kaldığınız için. Çünkü değişime uğrayan karşınızdaki insan, siz değil. O yüzden kazanan, bu oyunun kazananı sizsiniz arkadaşlar. Buradan değil de biraz da şu kartlardan alalım.
Bir tane kart karışmış buraya. Peki başka bize ne söylemek ister kartlar? Aklınızdaki kişi hakkında. Katena destesinden de alalım, soralım. Evet arkadaşlar, aklınızdaki kişi pişman arkadaşlar. Bir kere bunu söyleyeyim. Pişmanlık enerjisi, kahrolma enerjisi var. Dedik ya, ruhsal olarak da çöküntüde. Yani bir utanma duygusu var. Sanki egodan, utanma duygusundan yaptıklarının bu yüzden sanki size yaklaşamamış bu zamana kadar. Çünkü utanıyor arkadaşlar, yaptıklarından utanç duyuyor ve pişman. Yani ruhsal olarak acı çekiyor, öyle söyleyeyim size yaptıklarından dolayı. Evet, çiçekler, fareler, yatağın. Evet arkadaşlar, burada yatağın intikam arkadaşlar. Senden intikam almaya çalışacaklar. Büyük kavgalar, sizi sivri kelimeler, kardeş kavgası diyor ama şimdi burada şöyle bir şey var. Dedim ya, siz sanki intikam alma derdindesiniz. Öyle çıkıyor. Geldiğinde bu insan belki onu kırabilirsiniz, dayanamayıp ona kötü şeyler söyleyebilirsiniz. Ne kadar da stratejik olacağım, o gelsin ona göstereceğim, aslında asıl duygularımı, asıl hissettiklerimi ona göstermeyeceğim deseniz de kendinizi tutamayıp karşı tarafı sivri kelimelerinizle alt edebilirsiniz arkadaşlar. Bu da kavgaya yol açabilir. Aman dikkat derim. Böyle bir şey yapmayın derim.
Ay kartıyla beraber arkadaşlar bu insan ruhsal olarak çöküntüde dedik. Buyurun ay kartı çıktı. Gözyaşı dökmek var, ruhsal çöküntü. Bu kartın yanına olumlu bir şey çıksaydı arkadaşlar, hem ay kartının hem yılan kartının yanında çıkmış. Olumlu şeyler çıksaydı kişi bu süreçten kurtulacak. Kişi bu süreçten kurtulmaya başlamış diyecektim ama bu halen sürecek çünkü iki olumsuz kartın ortasında çıktı bu. Kişi ruh olarak evet iyi değil yaptıklarından dolayı. Pişman arkadaşlar, yani yaptığının farkında. Diğer bir kartı yılanlar. Sanki bu insan arkadaşlar ihanete uğramış ya başkası tarafından. Sizden değil başkası tarafından ihanete uğramış. Sanki kötülük yapmış da dedik ya arkadaşlar kader çarkı var. Sanki karma bundan hesap soruyor gibi bir durum var burada. Kaybım çok büyük diyor. Hakkımı alamıyorum. Kaybın telafisi edilemeyecek kadar çok büyük diyor. Kaybedilen bir dava var arkadaşlar aklınızdaki kişi. Belki kendi hayatında da yaşadığı bir sorun olabilir. Sanki bir şeyleri kaybetmiş. Yani ruh durumu çok iyi değil dediğim gibi. Bir şeyleri kaybetmiş. Yani zararım çok diyor arkadaşlar. Zararı çok. Çok büyük. Desteğe ihtiyacı var arkadaşlar aklınızdaki kişinin, öyle söyleyeyim. Yani bu ailesi olur, bir doktordan olur, arkadaştan olur. Bu insanın kesinlikle bir desteğe ihtiyacı var. Ruhsal olarak pek iyi gözükmüyor. Bugünkü gelen enerji bu şekildeydi. Siz onun gözünde çok değerlisiniz arkadaşlar. Değer kapısı maddi ve manevi. Bu sizsiniz, bu sizsiniz. Tılsımların dokuzusu ve tılsımların kraliçesi arkadaşlar. Maddi ve manevi güçlü demek. Güçlü taraftasınız. Aslan güç kartı da arkadaşlar bunu gösterir zaten. Dedik ya ipler sizin elinizde. Kartlar der ki kendinize güvenin. Güçte kendinize güvenin. Çünkü bu melekler de baş melek Michael. Bu melekler de sizin yanınızda tam Yani güveninizi arttıracak hisleri arttırın der arkadaşlar. Yani bu dönemdesiniz. Enerji olarak bu dönemdesiniz. Gücünüz yeteri kadar var. Potansiyeliniz yeteri kadar var. Ve bunun için de destek alacaksınız. Evrim tarafından destekleniyorsunuz beni izleyen arkadaşlarım. Evet, burada bir hilekarlık kartımız çıkmış. Ne kadar da hilekar olsa karşınızdaki insan yaptıklarına pişman zaten arkadaşlar. Ruhsal olarak çöküntüde güçlü sizsiniz. Hiçbir şey elde edemeyecek. Çünkü siz o kadar güçlüsünüz ki sizi güçlü görüyor arkadaşlar. Belki dışarıdan o da kendini size zaten göstermiyor. Başta söyledim. Hiçbir şekilde göstermeyecek acı çektiğini, yaşadıklarını. Ama bunu bilin, sizi gayet iyi görüyor. Sizi gayet güçlü görüyor. O yapar, o eder, o başarır. Maddi ve manevi sizi güçlü gördüğü bir aklınızdaki kişi var arkadaşlar. Evet. Bugünlük açılım bu kadardı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok çok iyi bakın.